w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.
Bunların on yıllık iktidarı döneminde Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün memleketteki vakıf eserlerine, tarihi eserlere sahip çıkmak amacıyla yaptırdığım onarımın miktarı kaç biliyor musunuz? on yılda ne yapmışlar? Vatanseverler, milliyetçiler. kırk altı eser restore ettirmişler. on yıllık döneminde AK Parti'nin restore ettirdiği eser sayısı kaç? üç bin yedi yüz elli. Kim tarihine sahip çıkıyor? Kim ecdadına sahip çıkıyor? Bu memleketin TİKA diye bir kuruluşu var. Adını hiç daha önce duydunuz muydu? TİKA, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Merkezi. Değerli kardeşler. Bu kuruluş bin dokuz yüz doksan iki yılında kuruldu. Ama biz iktidar olana kadar kimse doğru düzgün adını duymadı. İktidar olduk. Şu anda TİKA dünyanın otuz ülkesinde otuz üç ofis açmış durumda. yüz on ülkede de proje uyguluyor. Arnavutluk, Kosova, Karadağ, Makedonya, Bosna Hersek, Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Macaristan, Kırım, Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Moğolistan, Kırgızistan, Filistin, Lübnan, Ürdün, Mısır, Libya, Tunus, Fas, bütün Kuzey Afrika Cumhuriyetlerinde. Nerede bir ecdat eseri varsa, nerede bir Osmanlı'nın eseri varsa hepsini bir bir ayağa kaldırıyor. Gerek Balkanlarda, gerek Türkiye Cumhuriyetlerde. Hepimizin dünya kültür mirası, bir kısmı dünya kültür mirasına girmiş. Hepimizin göğsünü kabartan o kadar çok eseri vardı ki. Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesini de, camisini de biz onarttık.
Murat Han Camisi'nde biz onarttık. Mustafa Paşa Camisi'nde biz onarttık. Mostar'ı biz ayağa kaldırdık. Dirina Köprüsü'nü biz yaptık. Ne kadar medresemiz varsa hepsini bir bir ayağa kaldırdık. Mısır'da on altı tane eseri ayağa kaldırdık. Libya'da aynı şekilde. Sadece Kosova'dakileri sayıyorum size. Küçük bir Kosova'da. Fatih Sultan Mehmet Camii, Sinan Paşa Camii, Yaşar Paşa Camii, Murat Bey Camii, Emin Bey Camii, Üsküp Mustafa Paşa Camii, Makedonya İshak Çelebi Camii, Bosna Kurşunlu Camii, Arnavutluk'ta beş cami, Karadağ'da Osman Camii. Buralarda yüz yıl önce kapatılmış medreseler onarılarak bugün bir bir açılıyor. Bunlar, bu eserlerin çok önemli bir kısmını gezdim, gördüm. Gittiğimiz her yerde hoş geldiniz, yüz yıldır sizi bekliyoruz veya neredeydiniz diye karşılandık. Bizden önce neredeydiniz?
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.